Alo xudan kesin. Çi derdê kêfên ketiye kêf
Gotî şikû.
Abi.
Bu kayaların içinde pazar olur, hayvan pazarı olur.
Seyri va ma sakiri va ma.
والله شي نابي.
Çıkart dedi.
والله شي نابي. نادي. بدي قبل ناكل. والله بلاش بلاش.
والله
كان في القمر يطلع يمسك ايدك ورك في القمر عايفك منه ايه.
Abi nate fazla milyara bir de. Bu 16 milyar. Ma gotu bu 16. Verir ma gotu 16 disa 16.
Ya kurbanlık satılmaz ya.
بيوار كورن.
لا والله.
اللهم صل على سيدنا دبجة مامودي دبجة. Girana giran giran ولا خوارج girana.
والله جابوا هايا.
ها علي.
Paça girana, puta girana. Naderixi. Amuca. Kul muhdef.
والله راسنا خدي مزه مزه خدي يقين حسيب.
ثاني كل واحد
كنت حسيب بكش خاطر تنكاري ولا شيء.
150.
يا
Meze ha ha ev çiqasî ha. Firoşê jî heqliya û yê kirê jî heqliya. Ced do û 700 ya sêya ya û malûma feqîra wextê ku ez bikirim jî dibêje do 250 27 kilo ma kay çilo çêbî. 27 kilo eve nebû ti tişt. Eve bû milyarek û 350.
Bu sene kurban besledik gitmiyor, boştur. Arpa pahalıdır. Emeğimiz çıkmıyor. Yani çiftçi devamlı mağduriyettedir abi. Kazancımız yok. Sebebi ne olabilir? Sebebi bu sene mesela ekinler pahalıdır abi. Kuraklık geçti diye. Kurban besledik. Besleme parası çıkmıyor ondan. Mağduruz abi. O kadar. Bu sene fiyatlar 5-6 ay önce aldığımız fiyatlar şu an aynı o fiyatlarla satmak zorundayız. Para etmiyor hayvan yani. Küçük baş 1-250 2'ye kadar çıkıyor.
Bir koçtur yani yaklaşık bir yıl, 1,5 yıl besliyorum. Şu anda kurbanlık için besledik, satamıyoruz. Arpa masrafı fazla yani bize maliyeti çok oldu ama zarar ediyoruz. Çünkü arpa fiyatı çok pahalı. Kurbanlık hayvanlarımız zarar ediyoruz. Bu yüzden maliyeti kabadır. Yani bunun bu maliyetin düşmesi lazım ama düşüremiyoruz. Yani bunun bir devletin el atması lazım. Çünkü arpa çok pahalı. Bir de kurban fiyatları hala ucuz, satılmıyor. Piyasada çok kötü ekonomi. Yani zar zor satabiliyoruz, o da zararla satıyoruz. Buna bir el atılması lazım. Piyasa zaten çok kötü.
Û ez heywana ji dora Hezexê heta bi Gijalê û Baziftê û ji te re bêjim Eyserê û Hoserê wek qeder ez digerim heta çar sewelatên me vê dê ew jî naçin mazota min ji kîsî min çiyo diçime mal. Halê me par jî sal xweştir bû. Çualê êrd me bi 140 130 dikirî niha bi 170 ya. Tenaka toj 280 ya. Torbekê savêr 25 ya. Xwedê wekîlê te bê ku yewmiyam heftê were qe jî ben ez vê dê nediketim. Xwedê qurban her kes dixwaze bidê, her kes dixwaze bidê. Lê Xwedê wekîlê te bê mila cil'et nake, bê pere nema kê kirê. Kavrê 25 kilo, 3 kilo dibê ka milyarek û 200 milyarek û 300 ma camêra nikarin bidin kêloa cêb do 700. Ma karin bidin. Ya wê pîs e dibêjim Xwedê yê qenc heta bi sêya ya ka milyoneke ya sor bi duwa ya. Ev Xwedê hal wa. Boxa haya me jî yê kêmî 100 kêlo dibêje pênc û nîva. Yê 150 heta bi 80 didin. Yê mesela 200 bi Xwedê heta bi 12 dibêjin. Û ji milet jî nayê bikirin. Ma kayê çikin? Û ka ha beranekî dibê bi du nîva. Nêrîkî bi Xwedê niha min kirî bereketa Xwedê lê bê. A wallah je bihaya kêlo bi sêya bi Xwedê Xwedê têr nadine heywanê xwe îsal.
Heywana xwe dî dikin û zat bihayî û em nema karin xwe dî bikin em ê dejê berdin û em ê ji vî welatî tev bazdin vî miqamî bê.
Em nema karin xwedî bikin, em ê dejê berdin. Em difiroşin dibê bihayî, em zê dikerin li ser me biha dibêjî. Em dixesirin û em nema karin. Dixwaziya me em dixwazin zê daxin, em dixwazin îş mer bibînin, dixwazin çarakê halo çênabê. Herê quraqlik hebû hema îmkan jî hene. Zamanê berê ne wek zamanê berê gemî hene, teyare hene, dewlet hene, yardım hene. Ma hema her kes kî mala xwe rûnê û ê bişewtê bera bişewtê. Heywan nayê firotin û em ceme jî dimînê ser me biha dibe û em jî man heyrî û em nemazin em çilo bikin û hew. Wala heywan ji duwa başlemîş dike heta bi siya. Qurbanlik. Gerek bin duwar neyê. Ha. Duwa heta bi siya û car dî xwe cê heywên dixesirê. Çimkî bihayê kîloa cê bi 3 milyonan dikerin, du hesedî bi du nehsedî dikerin û pêde nabê kîloa kayê bi du nîvayê. Em badilîn. Çara me nemayê ku îmkan kê dewlet îmkan kê ji me re dernexê deverna ji me re erzanî kê nehênê filan nekê ku em kêm qamî em ê de jê berdin tev mala xwe rûn em ê em ê em ê ji xwe bi deverna Çi bê bera bê?
Çi bê bera?
Kurbanlıklar satılıyor iyidir ama bu biz bu hayvan pazarından şikayetçiyiz. Bu hayvan pazarı böyle olmaması lazım. Bize bir güzel hayvan pazarı kursunlar. Burası diyorlar. Ha, ha burada ne affedersin tuvalet var, ne çayhane var, ne hiçbir şey var. Ha kovuyorlar bizi şimdi. Böyle Midyat'a gidiyoruz kovuyorlar. Burada da kovuyorlar. Bize lüks bir hayvan pazarı yapsınlar. Diyarbakır böyle değil. Tek Midyat diyorlar. Midyat şehrin kentidir. Hani şehrin kentidir? Ha görüyorsun ne korkuluk var ne hiçbir şey. Nerede çayhanemiz, nerede tuvaletimiz? Şimdi ihtiyacımızı göremiyoruz. Ha görüyorsun burada aile var. Ayıptır. Midyat'a yakışmıyor bu. Görüyorsun yukarıda evler var. Şimdi insanın bir ihtiyacı görmek için oraya gidecek. Şimdi burada aile olursa olmuyor. İkincisine mi gelelim abi? Tarımdan da çok şikayetçiyiz. Nusaybin'de sevk oluyor. Kerces'te oluyor. Diyarbakır'da oluyor, bizde olmuyor. Diyor git aşı yap, bilmem ne yap. Bize zorluk çıkarıyorlar. Bu vallahi kurbanlık fiyatları sana söyleyeyim mi? 2000, 2500, 1800, 3000'e kadar kurbanlık var. Küçük baş. Büyük başlar çok pahalıdır. 15 milyar, 20 milyar, 18 milyar. Ha bayramın birinci günü burada yerimiz yok. Yani hep perişanız. Biz hayvancılık yapmasak siz azsınız. Biz sütünüzü üretiyoruz. Yumurtanızı üretiyoruz, yoğurdunuzu yapıyoruz, her şeyinizi yapıyoruz. E ma, ma, ma üretimsiz iş olur mu?